Şu anda Antalya Manavgat Evrenseki tatil beldelerinin olduğu yerdeyiz. Tatil köyleri, oteller, görüldüğü gibi plajlar şu anda Covid-19 vakasından dolayı bomboş. Kıyılar böyle sadece balık tutan yöre sakini insanlarla dolu. Bütün dünyada olduğu gibi turizm kenti Antalya'da da bu konuda büyük bir hassasiyet, duyarlılık, boş ortamlar, sahiller. Başka zaman şu uçsuz bucaksız gördüğünüz yerlerde tıklım tıklım insanlar olurdu. Burada adım atacak yer olmazdı. Şu anda tesisler hizmete bile açılmamış durumda. Oteller bomboş, plaj yerleri, plajlar, güneşlenecek yerler, demirler, çardaklar bile hazırlanmamış durumda. Bir akşam güneşinin batma saatinde hiç değilse sahilin güzelliğini sizlerle paylaşmak istedim. Biraz daha yakından denizin güzelliğini almaya çalışacağım. Türkiye, Antalya, Manavgat, Evrenseki Mahallesi. Akşamın şu saatinde 19.45, güneş batmak üzere. Bu Perşembe gününe akşam güneşiyle birlikte veda edelim. Güle güle güneş, yarın dünyamıza daha güzel doğarak gel. Emi.